Bağımlı bebek diyemem de bağımlı olma ihtimali olabilen bebek diyebilirim.
Daha önce hiç doğum yaptıktan sonra bebeğini hastanede bırakıp giden biri oldu mu?
O hemşire arkadaşın hani kapıyı böyle zor kapattığını, o adamın kapıyı yumrukladığını vesaire hatırlıyorum. Böyle hepimiz korkmuştuk hatta. Ben de çalışıyordum, o gün nöbetteydim. Mesela kocası uyumuş. Bunu asla unutmuyorum. Kocamın üstünü örter misiniz diye beni çağırmıştı.
Şaka yapıyorsun.
Yani hemşire çağrı butonunu bunun için kullanmıştı. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferzan. Bugünkü videomuz meslek hayatımdaki deneyimlerimle alakalı olacakmış. İnanın ben de bilmiyorum nasıl bir video olacak. Soru cevap videosu olacakmış. Karşımda yine Ebru var. Ebru bana soru soracak. Meslek hayatımdaki deneyimlerimle alakalı. Ben de cevap vereceğim. Umarım çok zor sorular hazırlamamışsındır.
Çok zor olduğunu düşünmüyorum. Bu arada herkese merhaba.
Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki videodan da haberdar olmak için zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hazırsak başlayalım.
Biz hazırız. Peki sen hazır mısın?
<laughs> Evet, hazırım. <laughs> Heyecanla bekliyorum.
İlk sorum aslında kolay. İlk kez doğuma girdiğinde ne hissetmiştin?
İlk kez doğuma girdiğimde, bunu bence çok kişi bilmez. Ben bile <laughs> çünkü hayal meyal hatırlıyorum, bayılmıştım. <laughs> Evet, öğrenciyken stajlara gidiyorduk biliyorsunuz. İlk staj deneyimimde ilk gün, hastanenin ilk günü doğum stajımızdı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, girdiğimde böyle bayılmıştım derken tabii ki yere düşmemiştim ama tansiyonum ya da şekerim düştü, kendimi çok kötü hissettim ve beni dışarı çıkarmışlardı. Bir yere oturtmuşlardı. Biraz böyle gözlerimi kapatıp kendime geldikten sonra ayağa kalkabilmiştim. Bunu hatırlıyorum. Yani ilk deneyimim bu şekildeydi.
Peki daha sonrakilerde, yani ikinci doğumda mesela hemen alıştın mı? Geçti mi o hissettiğin şey?
İkinci de diyemem. Mesela beni en çok irite eden şeylerden biri kan kokusuydu. O kokuya biraz galiba alışmam zor oldu. Onun dışında ben böyle kendime işte enjeksiyon yaptırmaktan, kan aldırmaktan, bu tarz işlemlerden, kendime uygulanacak işlemlerden çok fazla korkardım. Hala da öyleyim bu arada. İlk bu bölümü tercih ettiğimde sen işte bunu yapamazsın, bence farklı bir mesleğe yönelmelisin. Kendine bile bunları yaptıramıyorken başkasına nasıl yaptıracaksın tarzında yaklaşımlar vardı. Ama öyle olmuyor. İnsan gerçekten işin içine girince bir süre sonra alışıyor açıkçası.
Alışıyor.
Yani normal bir hani meslek haline geliyor o. Her gün yaptığınız, her gün gidip geldiğiniz bir iş oluyor açıkçası.
İlla ki eninde sonunda öyle oluyordur. Şimdi ikinci sorum biraz daha sert aslında.
Gelsin bakalım.
Hastanede çalışırken hiçbir babanın anneye kötü davrandığını gördün mü?
Yani kötü davranmak demeyelim. Kötü davranan görmedim. Zaten ben özel bir hastanede kadın doğum servisinde çalışmıştım. Devlet hastanesinde yenidoğan yoğun bakımda çalıştım. Doğumhanesini oranın hani çok bilemiyorum tabii. Özel hastanede çalıştığım için tabii orada da böyle ebeveynlerin, yani anne babaların iletişimleri, işte birbirlerine yaklaşımları açıkçası güzeldi. Hatta çok daha iyiydi diyebilirim. Bunun tabii ki belki eğitim seviyesiyle de alakası olabilir. Bilemiyorum. Ama yok, kötü davranan görmedim. Sadece özellikle mesela o dönemlerde şunlara çok rastlıyordum. Babalar anneye refakat ediyorlardı. Refakatçi olarak onlar kalmak istiyorlardı. Bu durumda anneye refakat ediyorsan yani çok fazla da uyumaman gerekiyor. Anneye gerçekten refakat etmen gerekiyor orada. İşte bebeği alıp anneye vereceksin, emzirmesine yardımcı olacaksın, tutuşuna yardımcı olacaksın, işte gazını çıkartacaksın, altını değiştireceksin en basiti. Bu konularda açıkçası böyle çok fazla destek olamadıklarını gördüm. Hatta bazı babaların mesela işte odaya biz giriyoruz vital almaya, annenin tansiyonuna vesaire bakmaya ya da bebek emdi mi emmedi mi sorgulamaya. Anne orada işte gözleri kayık, bebeğini emzirmeye uğraşıyor. Baba orada mesela uyuyor. <laughs> Böyle şeylere tabii ki çok rastladım diyebilirim ama kötü davranmaya rastlamadım, görmedim.
Yani tabii her ailenin dinamiği birbirinden farklı ama kötü davranmak diyemeyiz tabii ki buna. İlgisiz olmak biraz diyebiliriz belki.
Gibi. Aklıma direkt şey geldi, Lohusa filmi geldi.
Evet, izledin mi?
<laughs> Evet, izledim.
Müthiş bir film. Bence birebir yansıtıyor gerçekten.
Evet, evet.
Zaten Gupse Özay yani gebeliğinden hemen sonra o filmi yazdığı için çok da deneyimleyerek yazmış.
Gerçekten bazı yerlerde hatta insanın böyle gözleri doluyor. Bazı yerlerde gülüyor, kahkaha atmaya başlıyor.
<laughs> Anne olup o dönemi yaşayınca daha iyi anlıyorsundur tabii.
Gerçekten aynen öyle. O günleri hatırlıyor insan.
Evet. Bir diğer soruma geçiyorum o zaman. Özel hastanede aileler ebeleri ve hemşireleri nasıl görüyor? Kendilerinin yapması gereken şeyleri de yaptırmaya çalışıyorlar mı?
<laughs> Bence bu soruyu geçmişteki söylemlerimden yola çıkarak hazırlamışsın gibi geliyor.
Geçmiş anılarından, evet.
Çünkü tabii ki herkes için aynı şeyi söyleyemem ama birçok aile, birçok da demeyeyim de bazı aileler gerçekten hani oraya özel hastaneye belli bir ücret verip onun karşılığını bekledikleri için resmen böyle sizi satın almış gibi davranabiliyorlar. Ki öyle şeylerle birkaç kere maalesef ben de karşılaştım. Yani şöyle bir şey hatırlıyorum en basitinden, sadece bir örnek vereceğim. Hemşire çağrı butonları vardı. Hemşire çağrı butonuna bastığında biz de acil bir durum var diye odalara böyle hızlıca dağılırdık. Ve hasta mesela hemşire çağrı butonuna basıyor. Gidiyorum odaya koştura koştura, belki başka önemli bir işimi bırakıp gidiyorum mesela oraya. Hani bebeğine ilgili bir problem olabilir, kendiyle ilgili, kanamasıyla ilgili işte düşmüş olabilir vesaire. Aklına insanın birçok şey geliyor. Gidiyorum mesela, kocası uyumuş. Bunu asla unutmuyorum. Kocamın üstünü örter misiniz diye beni çağırmıştı.
Şaka yapıyorsun.
Yani hemşire çağrı butonunu bunun için kullanmıştı. Onun dışında da tabii buna benzer yine böyle birkaç şeyle karşılaşmıştım. Böyle yine çok acil olmayan durumlarla açıkçası o çağrı butonu <laughs> sayesinde çokça uğraşmak zorunda kalıyorduk. Ama bunu yaparken de bu sefer hani şöyle bir cümle var ya, doğru söyleyin dokuz köyden kovarlar. Bu sefer sürekli sen o çağrı butonuna basıyorsun basıyorsun hani böyle çok acil olmayan işler için. Bu sefer hemşire öyle hatırlıyor seni, öyle biliyor, zaten her şeye basıyor diye düşündüğü için bu sefer acil bir durumda belki hemşire oraya çok daha erken gitmeyecek yani. Hani aman neyse şu işimi bitireyim de öyle gideyim olacak. O yüzden bence çok acil olmayan durumlarda gerçekten onları da düşünerek gereksiz yere çağırmamak da gerekiyor açıkçası.
Tabii ki bunun dışında özel hastane olduğu için işte bebeğimi tutar mısın, bebeğimin altını değiştirir misin, bebeğimi emzirmeme yardımcı olur musun, bebeğimi sağ memeden sol memeye <laughs> geçirebilir misin?
Ben bunu hatırladığım için aslında zaten bu soruyu yazmıştım ta o zamanki konuşmalarından. Yani artık akşamları eve geldiğinde belim bükük oluyordu. Neden? Çünkü hani tamam tabii ki ilk emzirmede yardım edeceksin ama 3. 4. 5. emzirmede de baştan sona bir meme 20 dakika, bir meme 20 dakika eğilip bebeği tutmak biraz garip.
Ya sadece burada hani aynen yani hani bazen evet kullanılabiliyorsunuz.
Annenin tutması gerekiyor orada.
Bunu görüyorsunuz. Çünkü eve gittiğinde zaten anne onu tek başına yapacak ama sen oradasın ve o anne de o aile de oraya para verdi. Sen bunu yapmak zorundasın gibi gördükleri
Ama katta da bir sürü hasta var o sırada yani.
için bu şekilde davranışlara maalesef maruz kalıyorduk. Tabii ki her aile için aynı şeyi diyemem. Yani gerçekten kimi ailede aman siz yorulmayın, <laughs> aman biz hallederiz <laughs> şeklindeydi. Yani ortasının olması lazım aslında. Yani ihtiyacın varsa tabii ki çağıracaksın ama acil durum değilse, kendinin halledebileceği bir şeyse, yakınlarının yapabileceği bir şeyse de bence orada hemşire arkadaşı boş yere, gereksiz yere çağırmamak önemli. Çünkü sadece tek bir hasta yatmıyor orada.
Doğru. İnsanlar size orada mesela çok bağırıyor mu? Daha doğrusu böyle bir şey deneyimledin mi? Bir hastanın sana bas bas bağırdığını, bir şey için sinirlendiğini deneyimledin mi? Ya da kattaki herhangi bir hemşire ya da ebe arkadaşına.
Tabii ki oluyordu. Biraz önce de söylemiş olduğum gibi yani sizi satın almış gibi gördükleri için bazı durumlarda mesela yine örnek veriyorum hemşire çağrı cihazına bastı ama sen o an katta 2 kişi çalışıyorsun, bazen tek oluyorsun. 11 yataklıydı bizim servisimiz. Bebekleri de sayarsan 22 yani anne bebek var toplamda.
Hı hı.
Mesela vital saatlerimizde hepsinin annelerin ve bebeklerin işte ateş, nabız, tansiyon vesaire geziyorsunuz. Yemeğe gidebiliyorsun, yerine başkasını bırakabiliyorsun. Bunlar bizim elimizde olan şeyler değil mesela hastanenin prosedürü, eleman alımı yoksa o şekilde olmak zorunda.
Evet.
Katta 2 kişi çalışıyorsan, ikiniz de farklı odalardaysanız işte yine çağrı cihazına biri basıyor ve siz anında gitmiyorsunuz diye ortalığın yıkıldığı dönemler oldu, olmadı değil.
Tabii.
İşte kapıya çıkıp tabii yani kapıya çıkıp işte hemşire hanım neredesiniz, işte şöyle işte bebeği emzireceğiz, emziremiyoruz, gelir misiniz, işte biz butona bastık da gelmediniz tarzında.
Ya herkes kendini özel hissetmek istiyor orada. Bir de abartma huyları oluyor ya onlarda. 10 kere bastın, onunda da gelmedi.
İşte aynen 10 dakikadır bu zil çalıyor.
<laughs>
<laughs> Yani 10 dakikadır o zilin çalmasının mümkünatı yok açıkçası. Eğer gerçekten başka acil bir durum yoksa bu arada ve katta da hani başka bir hemşire yoksa, mesela acil kanamalı bir hasta varsa ne olacak? Ya da doğuma gitmişse oradaki ebe ya da hemşire. Çünkü aynı zamanda doğumları da biz takip ediyorduk.
Evet.
Yani doğuma da iniyorduk.
Aynen öyle.
Bebekleri de biz karşılamaya gidiyorduk. Sezeryana ya da normal doğuma. Bebek hemşiresiydik aynı zamanda.
Bu biraz aslında sanırım dediğin gibi hastaneyle ilgili yani.
Ya prosedüre göre de hastanenin aynen çalışan sayısına göre bunlar tamamen değişiklik gösteren şeyler.
Daha fazla personel olması gerekiyor.
Ben şu an sadece kendi deneyimlerimi aktarmaya çalışıyorum. Ama evet söylemiş olduğum gibi tabii ki bunlara da denk yaşadım.
Evet.
Katta çalışanlar arasında birbirine iş yükleme, işten kaçma çok oluyor muydu?
Tabii canım, olmaz olur mu? Bence bu her yerde var yani. Özellikle böyle biraz kıdem sahibi olduktan sonra bunu yapanlar çok fazla oluyor diyebilirim. Eğer ki mesela iyi anlaştığın biri değilse bir de, çünkü bu çok önemli. Katta çalıştığın arkadaşınla aranın iyi olması, işte beraber nöbet, tabii ki beraber nöbet tutmak, bunlar önemli şeyler.
Tabii ki. Ailenden çok onu görüyorsun.
Nöbet arkadaşın iyiyse mesela o nöbetin iyi geçer. Ama sevmediğin biri ise ve sen ondan kıdemliysen işi ona yüklersin mesela. Çay içmeye gidersin, kahve içmeye gidersin ya da ne bileyim başka bir işle uğraşırsın.
Hı hı.
Ya da zor olan bir işi, zor olan bir hastayı, onunla hani uğraşması zor olan bir hastayı ona verirsin gibi gibi şeyler olabiliyor.
Hı hı.
Her yerde olduğu gibi.
Yani elbette. Nöbetlerde uyuyor muydunuz?
Ya nöbetlerde şöyle uyumak yasak. Öyle bizim zaten hani uyuma odamız, hemşire odası öyle bir şey yoktu özel hastanede. Benim çalıştığım hastane bu arada. Tabii ki bazı özel hastanelerde şeyler oluyor. Hemşire odası vesaire var. Benim çalıştığım hastanede yoktu. Yani sadece mesela nöbetlerde kafamızın düştüğünü ya da deske böyle başımızın koyduğumuzu falan hani hatırlıyorum. Onda da zaten hani kendine engel olamadığın için.
Bir de zaten çok
Yoksa çünkü kameralarla da izleniyorduk aynı zamanda.
tabii diken üstünde bir uyku da olacağı için o
Hani tabii ki aynen. Bir de fırsatın da olmuyor gerçekten. Çünkü hani 11 yatak az değil ve sürekli işte oda geziyorsun.
yoğun.
Bebek emdi mi emmedi mi kontrol ediyorsun. İşte vital bulgularına bakıyorsun hastanın. Ya da ne bileyim işte hasta doğuma gidiyor. İşte mobilize olması gerekiyor. Yani bir sürü şey olabiliyor. Hani çok da bir vaktin olmuyor zaten ve yasak.
Hı hı. Evet.
Uyumuyorduk kısacası. Ama devlet hastanesinde çalıştığım dönemde mesela orada yine hastanelere göre değişiyor. Ekip arkadaşlarımızla bölüşüyorduk. Yani oradaki duruma göre yine bu da kesin değişiyordur hastanelere göre ama 3 saat, 4 saat gece özellikle işte 12'den 1'den sonra bölüyorduk. Eğer ki çok yoğunluk yoksa, hastalara bakabilecek durumdaysa o kalan kişi, evet bölüyorduk ve 3 saat 4 saat uyuma şeklinde düzenleyebiliyorduk.
Hı hı. Yani nöbetler çok uzun bence normal.
Hele özellikle 24'lerde, hele zaten bir de yoğun bir nöbet geçiriyorsanız gerçekten inanın çok yorucu oluyor.
Tabii ki öyledir. Şimdi hemen bir sonraki soruma geçmek istiyorum. Çok merak ediyorum çünkü bunu. Şimdi kadın doktor istiyorum diyenleri duyuyoruz zaten ama ameliyathane ya da doğumhane personeli de tamamen kadın olsun diyenler oluyor muydu?
Evet, oluyordu.
Peki yapabiliyor mu hastane bunu?
Kısmen yapabiliyor. Nasıl yapabiliyor? Doğumhanede zaten erkek personel olmuyor. Yani ben erkek personel görmedim.
Hı hı.
Benim çalıştığım hastanede bize işte hasta bakım personellerin sadece bir tane erkek vardı ama o da zaten girmezdi. Çünkü birkaç tane personel olduğu için kadın olan personel bize eşlik ederdi.
Hı hı.
Biz onunla mesela işte doğumhaneye indirirdik gebeyi, doğum masasına alırdık. O bize ihtiyaçlarımızı açardı vesaire.
Hı hı.
Burada tek erkek kim olabilir? Çocuk doktoru erkek olabilir. Gerekirse anestezi erkek olabilir ama o noktada zaten annenin üstünü örttüğün için erkek olsa da hani mahremiyeti de saygı gösterildiği için özellikle bu konuda çok hani dikkatliyse dikkat ediliyordu zaten.
Mahremiyete. Hı hı.
Normalde de edilmesi gereken bir durum. Onun dışında sezeryanda tabii bu olay biraz daha zor oluyor. Çünkü sezeryan, yani ameliyathanede çok daha fazla personel var. Bir sürü ameliyathane odası var.
Evet.
Bir sürü işte doktor var, tekniker var, temizlik personeli var. Bu noktada biraz daha zor ama evet, anne istekliyse doktor elinden geldiğince bayan personel toplamaya çalışıyor yani o odaya. Dikkatli olmaya çalışıyorlar, evet diyebilirim.
Anladım. Yapılabiliyor ama devlet hastanesinde çok mümkün değildir herhalde bu.
Zor, biraz zor.
Evet. Peki sen anne ya da bebek ölümüyle hiç karşılaştın mı?
Yani çok şükür hiç karşılaşmadım. Allah kimseye de yaşatmasın. Tabii ki kötü doğumlara denk geldim. Annenin kanamasının olduğu, atoniye girdi, kanamanın zor durdurulduğu, annenin yoğun bakıma gittiği, bebeğin ya da hipoksik doğduğu, yani oksijensiz kaldığı doğumlar oldu. Bebekler de aynı zamanda yeni doğan yoğun bakıma gidiyordu. Soğutma ihtiyacı olan bebekler oluyordu. Oldu evet, ama söylemiş olduğum gibi çok şükür hani hiç ölüme denk gelmedim. Şeyleri saymıyorum ama erken doğan haftaları işte 20 hafta, 22 hafta onları biz doğurtuyorduk zaten. Ölü doğum olarak doğuyorlardı. Onları saymıyorum. Term bir bebeğin çok şükür annenin de ölü haline denk gelmedim.
Şanslıymışsın bence bu konuda. Çünkü çok da fazla doğuma girdin aslında çünkü.
Tabii, aynen.
Bunun cevabını biliyorum aslında. Beni etkileyen şeylerden biriydi. Burada da anlatmanı istediğim için soruyorum. Hiç bağımlı doğan bir bebekle karşılaştın mı?
<laughs> Bu durumu Ankara'da hiç yaşamadım. Yine özel hastanede çalıştığım için büyük ihtimalle. Sonrasında biliyorsunuz ki Gaziantep'e atandım ve orada bir devlet hastanesinde çalışmaya başladım. Oraya gittiğimde gerçekten bu duruma çok şaşırmıştım. Çünkü ilk defa görmüştüm böyle bir şey. Orada bir madde, isim vermeyeyim şimdi galiba doğru olmaz isim vermem. Nasıl erişiyorlar, nasıl ulaşıyorlar inanın bilmiyorum. Anne mesela o gün doğuma gelecek ya da işte planlı bir doğum ya da normal doğumunu bekliyor, işte bilmiyorum, fark etmiyor ama madde kullanıp gelmiş. Yani burada sigara, alkolden bahsetmiyorum. Madde kullanıp gelmiş ve bebeğin de sonrasında konvizyon geçirme ihtimali olduğu için sağlıklı bile de olsa biz o bebeği mecburen anneden ayırıp yeni doğan yoğun bakıma yatırıyorduk. Ve orada bir süre takip edilmesi gerekiyor. İlaç tedavisi uygulanıyor vesaire. Yani evet, hani bağımlı bebek diyemem de bağımlı olma ihtimali olabilen bebek diyebilirim. Çünkü böyle ellerinde ayaklarında titremeler olduğunu görmüştüm ve gerçekten çok üzücü. Yani hani bile bile kendi evladını, evet hani bunu yapmak bilmiyorum ne kadar doğru.
Kendi evladını insanın bizim anlayabileceğimiz şeyler değil zaten.
Maalesef denk geldim.
Yine bunun soracağım sorunun cevabını biliyorum. Yine o dönem çok etkilenmiştim. Daha önce hiç doğum yaptıktan sonra bebeğini hastanede bırakıp giden biri oldu mu? <laughs> Yine Antep anıları.
<laughs> Aynen. Gaziantep'te çalıştım hastanede. Özellikle oraya yabancı uyruklu zaten çok fazla hasta geliyordu. İşte 7. doğumu, 8. doğumu, 10. doğumu. Orada çok fazlaydı. Gerçekten çok fazla gördük. Yani ya bebeği bırakıp gidiyordu ya mesela tecavüz sonucu doğan bebek almak istemiyordu. Çocuğun da tedaviye ihtiyacı olduğu için hastanede oluyordu. Yani bizim küvezimizde yatıyordu ve biz çocuklara bakıyorduk. Yani her nöbete gelen, işte mesela Cihangir diye bir bebeğimiz vardı. Onu asla unutamıyorum zaten. Yaklaşık 3-3,5 ay bakmıştık o bebeğe. Nöbetleri onu görme İsteğiyle gidiyorduk artık.
Evet.
Sen de hatırlarsın zaten.
Evet, evet.
Aranızda bir bağ da oluyor açıkçası. Bir yandan üzülüyorsunuz, bir yandan acaba bundan sonraki hayatında nerede olacak, kimle olacak, ne yapacak? Şu an mesela çok merak ediyorum. Yani şu an kaç yaşındadır Cihangir? Yaklaşık şu an 5-6 yaşındadır. Düşünemiyorum yani acaba tipi nasıl, nerede, bir aileye verildi mi, mutlu mu?
Kocaman olmuştur. Evet. Hep anlatıyordun o dönem. Evet.
Hani kendi ailesi acaba bunu merak ediyor mu mesela? Yani çok üzücü. Hani Allah bunu kimseye yaşatmasın.
Evet.
Belki böyle çok zorda kalıp da işte koruyucu aileye vesaire vermek ayrı bir şey.
Amin.
Ama bırakıp gitmek, hiç arayıp sormamak çok farklı bir şey bence.
Evet. Kuruma direkt kendisi de gidip verebilecekken hastanede kimsesiz bırakmak çok üzücü.
Aynen öyle. Orada maalesef böyle şeylere denk geldim. İşte Antep benim için çok farklı yerdi. Yani Ankara'da görmediğim birçok şeyi orada gördüm. Sonrasında Cihangir'i çocuk esirgeme kurumu alacaktı. Hepimiz onu yani böyle ağlayarak göndermiştik. Damatlık gibi bir kıyafet giydirmiştik hatta. O şekilde gönderilmişti. Üzücüydü yani. Şu an aklıma geldi gerçekten ve bir duygusallaştım.
<laughs> Şu an bile gözlerim doldu diyebilirim. <laughs> Evet. Daha önce hiç gebeliğini çok geç öğrenen birini gördün mü? Yani denk geldin mi hastanede? 5. ayda, 6. ayda?
Özel hastanede yine denk gelmedim. <laughs> Ama Antep'te çok böyle detaya da girmek istemiyorum ama yine böyle mesela tecavüz sonucu yaşı küçük, de adet kanaması olmuyor, geciktiğini düşünüyor aile vesaire.
Hı hı.
Artık hani tecavüz mü, ensest mi bilemiyorum. Bu tarz bir iki olaya da denk gelmiştim. Hatta adli vaka olarak bunlar kayda geçmişti. O zaman yine orada görmüştüm.
Hı hı.
Yani çok geç öğrenilmiş, artık hani çocuk alınamayacak seviyeye gelmiş. Yine yaşamıştım orada.
Bunu sorarken hiç altında böyle acı bir hikaye olacağını düşünmemiştim. Bazen şöyle oluyor, yakınlarda duydum. İşte doğum yapmış, doğumdan 50 gün sonra tekrar hamile kalmış ve hani zaten regl olmayacağını düşündüğü, karnı da büyük olduğu için hiç önemsememiş, 5. ayda öğrenmiş.
Tabii böyle şeylerin olma olasılığı da çok yüksek aslında.
Evet.
Yani çünkü doğurganlığınızın ne zaman geleceğini bilemezsiniz. Doğumdan sonra söylemiş olduğum gibi kırkınız çıktıktan sonra yumurtlamanız başlayabilir. Siz bunun hangi gün olacağını bilemezsiniz. Bir yıl sonra da başlayabilir. O yüzden muhakkak eğer gebelik düşünmüyorsanız, ki ilk 2 yıl bence düşünmemelisiniz zaten, önerilen bu şekilde, size uygun bir korunma yöntemiyle muhakkak korunmanız gerekiyor.
Şimdi sorum aslında ülkemizin kanayan yarasıyla ilgili sağlıkçılara yapılan şiddet. Sana ya da senin çevrendeki, senin çalıştığın hastanedeki herhangi birine bir şiddet girişiminde bulunuldu mu şimdiye kadar?
Kavga böyle ağız dalaşı değil. Yani öyle bir şiddet girişi, sadece bir kapı yumruklamayı hatırlıyorum. Yine bu olay da Antep'te <laughs> olmuştu. Yine böyle yabancı uyruklu bir aileydi. Bebekleriyle ilgili bir durum vardı. Ya bebekleri taburcu olacaktı ya işte ilaç mı istemiştik, yanlış hatırlamıyorum. Sonra başka bir hemşire arkadaşla bir ağız dalaşı oldu aralarında. Sebebini bilmiyorum ben şu an ama böyle o hemşire arkadaşın hani kapıyı böyle zor kapattığını, o adamın kapıyı yumrukladığını vesaire hatırlıyorum.
Hı hı.
Böyle hepimiz korkmuştuk hatta. Ben de çalışıyordum, o gün nöbetteydim. Onun dışında böyle çok hani daha vahim bir olaya rastlamadım.
Hı hı. Yine şanslıymışsın.
Olmamalı da tabii ki, aynen. Kimsenin başına gelmemeli yani. Bence hiçbir sağlıkçı bunu hak etmiyor ama sağlıkçılar da tabii ki bazı durumlarda gerçekten empati yeteneğini kullanmalı. Geçenlerde biliyorsun bir rahatsızlanmıştım ve ambulansla hastaneye götürülmüştüm.
Evet. Evet.
Gelen ambulanstaki arkadaşlar cidden yani bilmiyorum.
O zaman da paylaşmıştın zaten Instagram'da böyle bir şey yaşadığını.
<laughs> Aynen. Çok üzüldüm. Yani ben de bir sağlıkçıyım ve ben asla hani bilmiyorum böyle bir şey yapmam, yapmadım da.
Hı hı.
Ağzında sakız cak cak cak. Ben orada gözlerim kapalı kendimi iyi hissetmiyorum. Kötüyüm. Ambulansla hastaneye götürülüyorum. İçeri zaten yakınım alınmamış.
Hı hı.
Tedirginim, gerginim. İşte kayınpederim bana şunu aldı. İşte erkek arkadaşım şunu yaptı tarzında böyle konuşmalar ve yemin <laughs> ediyorum bana bir kere gidene kadar nasılsın diye sorulmadı.
Ki seni iyi etmek için aslında o ambulansı aldılar eninde sonunda.
Yani işte empati yapmak da gerçekten burada önemli. Tabii ki böyle yapan sağlıkçılar dövülsün tarzında bir konuşma yapmam mümkün değil. Ben de bir sağlıkçıyım ve bunu kınıyorum asla. Ama bir yandan da gerçekten de bizlerin de empati yaparak o hastaya yaklaşmamız gerekebiliyor. O bizim yakınımız olabilir. Biz kendimiz onun yerinde olabiliriz çünkü.
Evet. Siz o gün belki 50 tane hastaya baktınız. O hasta tabii ki sizin için özel değil ama sonuçta hasta.
Aynen öyle.
Şimdi şunu sorayım. Mesleğinle ilgili aslında sen tabii ki gelişim göstermeye devam ediyorsun. Konferanslara katılıyorsun, sempozyumlara gidiyorsun. Ama sahada olmayı, yani hastanede olmayı da özledin mi?
Zaman zaman çok özlüyorum, evet. Yani zaman zaman böyle o anne adaylarıyla, annelerle yaptığımız sohbetler, işte konuşmalar, onlara yardım ettiğimde sonrasında aldığım haz, işte o çocuğun doğuşu özlüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani özlemiyorum desem yalan olur. Özlüyorum ama <laughs>
Peki daha sonra serbest ebelik yapmayı düşünüyor musun? Var mı planın?
şartlar, aynen şartlar el verirse tabii ki neden olmasın. Mesleğimi tekrar yani yapmayı çok istiyorum.
Hı hı.
Zaten çok seviyorum. İsterim ama kısmet.
Bunu hep söylüyorsun zaten, evet. Peki hiç doğumdan sonra bebeğini emzirmeyi reddeden ya da hiç denemek istemeyen bir anne gördün mü?
Tabii ki gördüm. Bazen de istemeyebiliyorlar. Kimseyi de yargılayamayız ayrıca bunun için.
Hı hı.
Tabii ki biz doğru olanı, anne sütünün ne kadar kıymetli olduğunu, işte bebek için en azından ilk 6 ay hani emzirmesi gerektiğini vesaire, işte anne sütünün faydalarını, bunların hepsini anlatıyoruz.
Hı hı.
Ama tabii ki annenin kendi bireysel kararı emzirmek ya da emzirmemek denk geldim.
Hı hı.
Emzirmek istemeyen ailelere direkt hani mama verelim, emzirmek istemiyorum diyene denk geldim.
Peki oradaki endişe ne? Yani anlık bir lohusa depresyonu mu yoksa işte memelerim sarkacak, çatlayacak, acıyacak?
Bence ikisi de, yani kimi öyle düşünüyor, kimi de diğer türlü.
Hı hı.
Kimi görüntüsüne bence önem verdiği için, kimisi de o an doğumdan sonra böyle daha çok idrak edemiyor bence.
Hı hı. Evet.
Bir psikolojik bunalıma giriyor ve reddedebiliyor.
Hı hı. Olabilir, doğru yani çok da yargılamanın bir anlamı yok, doğru.
Yani kimseyi yargılamamak lazım bu konuda.
Son sorum o zaman. Hastanede çalıştığın dönemde bebeği tuzlama ya da sarı örtü örtme gibi farklı gelenekleri uygulamak isteyenler oluyor muydu?
Oo, tabii ki. <laughs> Yani sadece Antep'te değil bu arada. <laughs> Ankara'da da bununla çok karşılaştım. Tuzlamakla karşılaşmadım. Tuzlamakla Antep'te daha çok karşılaşmıştım. Genelde işte bebek sarılık olmasın, sarı örtü örtelim. İşte bebek doğduktan sonra zemzem suyu verelim, hurma verelim. Onun dışında bu tarz şeylere denk gelmiştim. Eğer hani bebeğe zarar verecek bir şey değilse aileleri de mutlu <laughs> etmek için yapılabilir. <laughs>
Yani sarı örtünün herhalde bir zarar yok hastanede olduğu süreçte en azından.
Yani.
Pekala. Benim sorularım bu kadardı. Verdiğin cevaplar için çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti bence.
Aynen, bence de güzel bir sohbet oldu. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Ekstra sormak istedikleriniz olursa yine yorumlar kısmına tabii ki bırakabilirsiniz. Lütfen videomu beğenmeyi ve bir sonraki videodan da haberdar olmak için zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.